Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir challenge daha yapalım dedik.
Evet.
Kahvaltıda dedim ki yani bu işin bir rövanşı olmalı. Bu işin bir rövanşı olmalı.
Yine kazanacağım için sıkıntı yok. Yani ben rahatım, benim için güzel.
You wish.
Tekrar bir kahvaltı ödüllü diyeyim ben.
You wish.
Onun için cezalı, benim için ödüllü.
Hayır.
<laughs> Kahvaltı.
Şimdi konseptimiz şöyle. Önce bir anlatalım istersen.
Evet.
Şimdi ilk e, oyunu anlatalım. Oyunumuz şu. Uno kartlarıyla e, kartları karıştırdık. En fazla üç rakamına kadar.
Hatta tekrar karıştıralım. Siz de görün.
Tamam, karıştır ben anlatırken.
Ben evet.
üç rakamına kadar var e, ve aynı zamanda joker kartlar var. İşte tekrar sıra sana dönsün vesaire ya da pas geçsin gibisinden ya da artı dört çekme kartları var. E, bu şekilde mesela Serkan kendi için bir kart çekecek. Diyelim iki geldi. iki tane cips yiyecek. Ve e, bu şekilde artık oyun devam edecek, devam edecek, devam edecek ve artık en sona dayanamayıp pes eden kaybetmiş olacak.
Kaybet.
Ve dedik ki gene bir kahvaltı serisinden gidelim dedik. Ne yapalım, ne yapalım? Kahvaltı serisinden gidelim dedik.
Aynen.
Kaybeden de kahvaltıyı ısmarlıyor.
Hı hı.
Onu da nasıl belirliyoruz? İkimiz de istediğimiz yerlere kağıtlarımıza yazacağız.
Aynen. Ben hemen yazıyorum.
Hadi yazalım şimdi. Yazacağız, kağıtları karıştıracağız. Herkes önüne koyacak ve oyunun sonunda açacağız. Bakalım hangimiz kaybedeceğiz ve hangimiz kağıdını açacak ve kağıttan ne? Hangi restoran çıkacak? Çok heyecanlıyız.
Evet.
Ben resmen televizyon sunucusu olabilirmişim.
Yaz bakalım. Bakalım. Kim daha fazla yiyecek, yiyebilecek. Ben kazanacağımı düşünüyorum yine. O yüzden böyle rahatım. İyi bir yer yazdım yine. Güzel. Geçen seferki videoyu izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Çok güzel bir yere gitmiştik.
Geçen seferki ciğer yaktı yani.
Çok güzel bir hesap geldi. Bu da yakabilir.
Bu da yakabilir.
Hadi katla katla hadi.
Ya tamam tamam.
Ben tekrar karıştırıyorum.
Bir de ben karıştırayım üstüne.
E ben karıştırdım şu an.
Ama hep sen karıştırıyorsun.
Fark etmez. İki tane zaten.
O piti piti.
Hadi. Hadi seç hadi. Başta işimiz var.
Ah, tamam bu.
Tamam. Bu senin, bu benim. Sonunda
Şu, şuraya koy. Şunun altına koy.
ve önünde dursun, şurada dursun. Niye karıştırıyorsun? Tamam, önümüzde dursun. Kim kazanırsa o mu açılıyordu?
Evet, hayır, kim kaybederse önündeki kartı açacak.
Ve oraya götürecek.
O, orada aynen orada hangi restoran çıkacaksa orada kahvaltıya götürecek.
Tamam. Anlaştık. O zaman taş kağıt makas ilk kim başlıyor?
Aa, eski oyunlardan.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
<gasps> Hayır hayır, üç kere, üç kere, üç kere, üç kere, üç kere.
Hayır hayır hayır. İki.
Bir dakika, sayılmıyor, üç kere.
Ya nasıl üç kere? Hadi başlıyoruz.
Hayır ben saymıyorum, üç kere.
Ya başlıyoruz. Onunla asıl oyun bu. Artı iki. Afiyet olsun.
Hadi bakalım, başladık. Çekmiyor.
Çektim.
<laughs>
Ne? Hiç hoş olmadı.
İki, üç, dört.
Valla baştan çok fazla yemeye başladık.
Bir dakika, hani dört yoktu?
Ben yok deme. Dört sürpriz oldu sana.
Ben bu oyunu baştan kabul etmiyorum galiba. Bu arada bu oyunu diyetisyenim biliyor mu şu an?
Bu yayınlandığında diyetim bitmiş olacak inşallah.
Valla ben
Bayağı zormuş bu ya.
ben cips yeme konusunda iyiyimdir.
Ben cips çok severim ama zorluyor ya.
Daha yeni başladık.
İki tane daha iyi o zaman.
Sen de iki tane daha ye.
Ya bu çok hiç karışmamış kağıtlar ya. Bu çok kötü.
<laughs>
Üç.
Aa, sıra sende.
Hiç de bile. Sıra sende. Hadi ya üç dört bir şeyler gelsin. Sen ye biraz.
Sen ye. Ay, alacaktım az daha.
Azıcık sen de ye bir mi?
<laughs> Ben hemen çekiyorum. Ben cipsiz kaldım. Serkan bunları karıştıramamış.
Oha, yanlışlıkla önce ben baktım. <laughs> Çok güzel. Bunu beğendim. Hadi üç gelsin sana. Of. Bana geldi ya.
Kahvaltıyı kim ısmarlayacak belli oluyor galiba. İnşallah benim istediğim yer çıkar ya.
Pes edeceğimi kim söyledi?
Pes etmeyebilirsin ama şans benden yana. Yalnız arda arda aynı kartların gelmesi bence Serkan gerçekten başaramamış kas- kar- karıştırmayı.
Az önce bir daha karıştırdım. Daha önce de karıştırdım.
Şike var.
Aa.
Abi yani.
Ya of. Bana karışmış bunlar. Oh be. Azıcık sen de ye.
Bak büyük büyüklerini alıyorum.
Oo, dört tane daha al. Neyse ben de bunu yavaş yavaş yiyeyim de.
İki.
Sonra insan canı çekiyor. Pes ediyor musun?
Hayır be.
<laughs> Oh, iki tane daha. Bu tabakta değiştirelim mi seninkileri? Hadi artı iki gelmiş ol. Aa, bir. Hangisini yesem? Şunu yiyeyim bari, tombik tombik. Gördün, şu anda çok mutlusun. Ne kötü bir şey mi? O artı üç. Bir, iki, üç. Pes ediyor musun?
Hayır. Sen?
Hepsini, ben niye pes edeyim? Ben rahatım. Hepsini yiyebilecek misin? Artı dört. Ha.
O sayılıyor mu?
Hayır bak küçük yedim, devamı da buymuş.
Bir, iki, oh sıfır. Ne oldu? Rüzgar yön değiştirdi galiba. Ay, kahvaltıyı nereye götüreceksin acaba? İnşallah benim yazdığımı.
Sen nereye götüreceksin?
Ben pes etmeyeceğim.
Ben de pes etmeyeceğim.
Hadi bakalım.
Cipsi oradan alacaktım az daha.
<laughs> O olur. Hmm, artık iki. Tamam. Bir. İki.
Aa, sen sıfır.
Bir tane daha. Zorlanmaya başladın mı?
Hayır.
Ne zaman pes edeceksin?
Pes etmeyeceğim.
Hmm.
Çok severim bu cipsi.
Valla ben bir süre cips yemeyeceğim galiba.
Ye.
Ya iki tane daha.
Doydun mu?
Doydum.
Oo.
Bu hiç hoş olmadı.
Bir artı dört bana patlamış, bir artı dört sana patlamış.
Oo, iyi bari.
Aa.
Ama bu hiç hoş olmadı.
Gene bir rüzgar ters çevirdi sanki. Niye böyle efekt veriyorsun? <laughs>
Ne olur o yesin artık. Oh. Kaç tane yedik ya? Pas.
Bittin mi?
Pas çıktı.
Ha.
Pes değil, pas. Daha yiyecek misin? Pes etmiyor musun?
Sıra sende. Sen pes edecek gibi duruyorsun. Ben hiç öyle gözükmüyor.
Pas. Hadi üç çek. Pes mi?
Hayır. Sen pes mi?
Oo, siz şimdi gördünüz vallahi. İnşallah. Of ya. Ne?
Ne oldu? Zorlanıyorsun sanki.
Hı? Zorlanmıyorum ya. Çok cips.
Kilo alacaksan bırak.
Pes etsene. Oh.
Çek iki tane.
Merhaba.
Buradan bir şile çıktı. Ben şöyle minik bir şey yiyebilir miyim?
Ye. İstersen büyük bir şey, bir tane daha, üç beş tane ye yani. Sıkıntı yok.
Aa, bir, iki tane daha alanmış gel.
Hep ben yiyorum ya.
<laughs>
Bir daha bana gelirse... Oo.
Oha! Allah gelsin kahvaltılar.
Dört.
<laughs>
Oha. Valla bu hiç adil olmadı.
Büyük büyük alıyorsun değil mi?
Pes mi?
Hayır. Çek bana da ben de biraz yiyeyim.
Aa. Niye?
Ah. Başka bir şey istesem olacakmış.
Of be.
Niye ben haklarımı böyle kullanıyorum?
Oha, ye ye bitmiyor.
Ne oldu, pes mi?
Sen ne zaman pes edeceksin?
Pes etmeyeceğim.
Hmm. Ben alışkın değilim böyle şeyler yemeye.
O zaman pes et. Ne?
Cips ağacı çıkacak içimden.
<laughs>
Ne olur oduna çıksın. Oh be. Dört tane.
O kahvaltı buraya gelecek.
Bence de. Dört tane afiyet olsun. Üç. Dört. Bir de üstüne üç çek. Üç tane daha ye. Tabağım uzun zaman sonra ilk defa boşalıyor. Ha gayret.
Seni mi kıracağım? Oha!
Vallahi kötü. Kahvaltı geliyor.
Senden geliyor.
Hadi bir de ya pas ya artı iki. Vallahi pas. Şu an istediklerim hepsi oluyor. İki çek. İki çek ye. Bakayım hadi o da tutarsa tutar. Ah be. Yapma be. Aha, yemek yoruldum. <laughs> Çenem konuşamıyorum ya. Buralarım ağrıyacak yarın ha. Of. Hadi pes et ya.
Sen pes et. Sen çok söyleniyorsun. Pes et, kurtul.
Oh artı iki. İki tane daha ye. Ben biraz daha dinleneyim. Ya bir cips yemek bu kadar hani şey bu kadar zorlayacağını ben tahmin etmemiştim ya.
Bak büyükleri seçiyorum özellikle.
Büyükleri ye zaten. Ben çok yedim. Hepsini ben yedim zaten.
Hmm.
Of gerçekten ağrıyor.
Ya ne kadar söyleniyor görüyorsunuz değil mi?
Dört tane ye hadi. Bak şurada dörtlü var, direkt tutup vereceğim. Dört tane mi? Kaç? Dört mü? Söylesene, çabuk söyle artık. Üç. Üçlüsünü veririm bak. Şurada üçlü bak, direkt tuttum.
Kontrol edeceğim onu, şuraya koy. Bir, iki, üç.
Tamam. Pes etmiyor musun?
Bence pes etmelisin artık.
<laughs> Kendine söylüyor bunu. Beyin artık bunu Serkan söylemiyor. Beyni içeriden mideyi anlaşmalı bir şekilde birbirlerine konuşup Serkan'a söylettiriyorlar bunu.
Sana bakınca turuncu görüyorum. Normal mi? <laughs> Çek.
Bir dakika, hayır bir dakika. Önce tabağını yer misin?
Yiyorum ben zaten. Bakın.
Aa.
Bakın. Çek bir olarak bakayım.
Aşkım bu oyun şey değil. Kim, kim ne kadar en fazla sayıyı çekecek değil.
Tam bir çek.
<laughs> Anladın mı?
Tam.
Önce bir ye onları. Bir görelim bunları yiyip yemeyeceğini.
Tamam bir çek bir bakayım.
Hayır.
Hayır tamam bir kere daha çek. Tamam bir kere daha çek. Çek tamam.
Merakın hiç bitmiyor.
Hayır bir bakayım neymiş. Bak artık ben pes ediyorum. Böyle bir şey olamaz. Ama bunları bitirmen lazım.
Sen de bitireceksin.
Ben bitirmeyeceğim. Ben pes ediyorum. Sen onları bitirirsen kazanacaksın.
Hı.
Aa daha bitiremedim mi? Hadi. Sıra kimde? Hadi. Pes mi?
Hı hı. Sen pes ettin zaten. Kayıtlara geçti.
Ben tabağımı bitirdim. Pes etmeye az kaldı dedim. Doktorum yani.
Pes ettin.
Değil mi Şila? Var mı pes? Yok. Pes, pes etmedim. Gel Şila sen de gel.
Kayıtlara geçti.
Şila da gelsin. Hadi sen bitirmeni bekliyoruz.
Çocuk rahat edemedi. Heh.
Hadi git sen ye. Burada. Pes mi?
Hayır. Sen pes ettin zaten. Ben kazandım. Öndeki kağıdı aç bakalım.
Belki bitiremezsin. Yut.
<laughs> Hile yaptın. Oley!
Senin istediğin yer oldu.
Demiştim ama inşallah benim istediğim yer çıkar demiştim. Getirin o, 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 o kısma dönelim şu an. Şuraya koy. İnşallah benim istediğim yer çıkar ya.
Pes edeceğimi mi söyledim?
Evet bak dedim, gördün mü?
Valla mübarek hala yiyor ya. Ne yaptın? Gerçekten bugün bir şey yemedin mi sen bunun için?
Ay yedim. Evet. Ne zaman gidiyoruz? Tüh ya, saat bu kadar geç olmasaydı bir önceki videodaki gibi şey yapardık. Arayıp randevu alırdık.
Aa.
Ama şu an bizim çekim saatimiz biraz geç olduğu için arayıp randevu alamıyoruz. Ee, ama tabii biz şimdi yarın arar randevumuzu alırız. Nasıl bir his kaybetmek?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Benden bu kadar çok kötü oldum ya. Bu kadar yenir mi ya? Bak, durmuyorsun ki. Neyse.
Ya cips neticede ne var?
Neyse kahvaltı videosunda görüşmek üzere. <laughs> Görüşürüz. Bu sefer
Ya kaybeden demek ki böyle oluyormuş işte. Direkt kapatmak gitmek istiyor.
ben kötü oldum. Ben çok yedim. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelsin istemeyin. <laughs> Of çok kötü oldum ben ya. Neyse görüşmek üzere. Hoşça kal. Sen de hoşça kal de.
Bir sonraki kahvaltı videomuzda görüşürüz. Nereye gidiyoruz Serkan Bey?
Özgen Plus.
Özgen Plus'ta görüşmek üzere.